Ben Şef Semen Öner. Şimdi size nefis bir bulgur pilavı tarifi vereceğim. Tüm tariflerim için lütfen burayı tıklayın ve kanalıma abone olun. Malzemelerimiz çok basit yine. Domates püresi, tereyağı, salça, soğan ve bulgur. Hemen işe koyulalım. Önce tencereyi biraz ısıtıyorum ve yağı tencerede eritiyorum. Bulgur pilavı benim en sevdiğim pilav. Çok çeşitli yapılma şekilleri var. Biz burada hani pratik bir şekil uygulayacağız. Birçok yerde Adana usulü diye tarifler de görebilirsiniz. Etlisini, kıymalısını görebilirsiniz. Mesela Adana usulünde soğan ve bulgur birlikte kavruluyor bildiğim kadarıyla. Biz önce soğanı kavuracağız, ondan sonra bulguru ekleyeceğiz. Tereyağı burada eriye dursun. Bulgurum hazır. Şimdi ben bunu yıkayacağım ve süzeceğim. Eğer açıkta satılan bir bulgur kullanıyorsanız, aynı şey pirinç için veya tüm bakliyatlar için de geçerli, mutlaka ayıklayın. Artık teknolojiler geliştiği için çok fazla içinden taş veya yabancı başka maddeler çıkmıyor ama yine de bir ayıklamakta fayda var. Eskiden bizim evimizde bütün bu işleri ben yapardım. Bir tepsinin üzerine dökerlerdi. Küçük parmaklarımla şöyle yapa yapa bütün bakliyatları ben ayıklardım ve mutlaka içinden bir şey çıkardı. Şimdi tereyağında soğanları kavuracağım. Şimdi salça ekliyorum. Normalde domates salçası derler tariflerde. Ben size bir de naçizane biber salçası eklemenizi öneriyorum. Marketlerde domates biber salçası karışık hazır satılan salçalar da bulabilirsiniz. Veya kendiniz ikisini birazcık biraz ondan biraz ondan katabilirsiniz. Ben şimdi karışık olarak satılan salçadan kullanıyorum. Yani biraz domates salçası var bunun içinde, biraz biber salçası. Bir bardak bulgur kullanacağız. Bir bardak bulgur için yarım çorba kaşığı kadar salça ekledim. Salçayı da iyice pişiriyorum. Bütün pilavları, yani bulgur pilavı, normal pilav gibi, buğday pilavı vesaire, bunların hepsini kalın tabanlı bir tencerede yapmanızı öneririm. İnce tabanlı tencerelerde kısık ateşte olsa dahi istediğimiz gibi pişiremeyebiliyoruz. Kalın tabanlı tencereler, yani ısıyı iyi dağıtan tencereler bu tür yemekler için daha iyi.
Salça da güzelce pişti. Şimdi burada domates püresi var. Bu domates püresini ben yazın kendim hazırlıyorum. Veyahut da çok güzel yapan arkadaşlarım var. Onlardan alıyorum. Sadece çekilmiş ve birazcık tuzla kaynatılmış domates bu. Eğer yaz mevsiminde yapacaksanız, elinizde güzel domatesiniz varsa o zaman rendelenmiş domates kullanabilirsiniz. Salça iyice pişti. Mis gibi koktu burası. Şimdi üzerine domates püresini ekliyorum. Birazcık da onu pişirelim. Bu tür domatesli şeyler, yani domatesi bol şeyler yaptığınızda yarım kesme şeker kadar şeker atmanızı öneririm içerisine. Domatesin asitliğini, o ekşiliğini alması için eğer öyle bir talebiniz varsa. Şimdi biraz tuz ekleyelim. Ben az tuzcu olduğum için delikleri çok fazla olmayan bir tuzluk kullanıyorum. Şeker dedik. Şöyle azıcık da şeker ekleyeyim. Ekmek batırıp yiyebileceğimiz kıvamda nefis bir sos oldu bu. Biber de kullanabilirsiniz. Biber kullanacaksanız ilk başta biberi pişirebilirsiniz. Soğanlarla birlikte veya hatta soğandan önce. Ben biberli de çok seviyorum. Şimdi burada yıkanmış bulgurlar var. Yıkanmış, süzülmüş bulgur. Onu ekliyorum. Her şey güzelce kaynadı. Aynı kıvama geldi, ısındı yani. Şimdi üzerine kaynamış su ekleyeceğim ben. Siz isterseniz tavuk suyu veya et suyu da ekleyebilirsiniz. Tabii ki o zaman daha lezzetli olur. Yine pilavda yaptığım gibi yapıyorum. Bulgurun biraz üzerine çıkacak kadar, bulgurun bir parmak üzerine çıkacak kadar su ekliyorum. Bir kere iyice fokurdatacağım. Ondan sonra altını kısıp kapağını kapatıp pişirmeye bırakacağım. Pilav pişti. Şimdi onu bir karıştırdım. Tekrar düzeltiyorum. Ocağın altını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenmesi için de üzerine temiz bir mutfak bezi örteceğim.
Kağıt havlu da kullanabilirsiniz. Kokusuz olmasına dikkat edin. Kağıt havlular bazen kokulu oluyor. Onun kokusu, yani deterjanların yanında durdukları için kokmuş oluyorlar bazen. Onun kokusu pilava geçmesin. Aynı şekilde mutfak beziniz de çok fazla deterjan kokarsa onun kokusu da geçebilir. Kapağını üzerine kapatıyorum. Etrafında yanan ocak olmamasına lütfen dikkat edin. Ve bu şekilde bir 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Pilav çok güzel kokuyor. 10 dakika dinlendirdim. Artık servise hazır. Pilav dinlendi. Mis gibi kokuyor. Dumanı üzerinde. Artık servise hazır. Mis gibi leziz bulgur pilavımız. Gördüğünüz gibi çok da pratik. 15 dakikada hazır edebilirsiniz. Şimdiden elinize sağlık. Afiyet olsun.